Ortak katlar ve ortak bölenleri gelin 2 dakika içinde öğrenelim. Bir kere 4'ün katlarını yaz deseler 4'ten başlayarak, yani kendisinden başlayarak 4, 8, 12, 16, 20 diye yazarım bu şekilde. 4'er 4'er artıyor. 6'nın katlarını yaz deseler 6'dan başlayarak, bu çok önemli. 6'dan başlayarak 6, 12, 18, 24 diye yazarım ve bu şekilde ilerler. Ve 4 ve 6'nın ortak katlarını söyle deseler derim ki ya kardeşim ben buradan görüyorum. 12 ikisinde de var. 24 ikisinde de var. Aynı zamanda 36 ikisinde de var. Aynı zamanda 48 ikisinde de var. Bu şekilde bütün ortak katlarını bulabilirim. Gördüğümüz gibi 60'ta ikisinde var. İşte bunun ortak katları 12, 24, 36, 48 ve 60 şeklinde ve bu şekilde ilerleyerek devam eder. Ve şunu unutmayalım. Buradan anladığım kadarıyla 12, 24 zaten 12'nin katları değil mi? 12'nin bütün katları aynı zamanda 4 ve 6'nın ortak katlarıdır şeklinde cevabımıza ulaşabiliyoruz. İşte burada ortak katları buluyoruz. Bir de ortak bölenleri bulalım. 18 ve 24 sayıların ortak bölenleri nedir dese bize 18'in bölenleri, yani aslında daha önceden öğrendiğimiz gibi çarpanlarını bulmam gerekiyor. Bölenle çarpan aynı şey. Tam bölen aslında. 18, 1 kere 18, 2 kere 9, 3 kere 6 şeklinde düşünebiliriz. Ve 24'ü de aynı şekilde 1 kere 24, 2 kere 12, 3 kere 8, 4 kere 6 şeklinde yazabiliriz. Ve bunların ortak olanları ikisinde de 1 var, ikisinde de 2 var, ikisinde de 3 var, ikisinde de 6 var şeklinde aslında bütün ortakları yazdım ve ortak bölenleri 1, 2, 3, 6 şeklinde yazabilirim. Ortak bölenlerinin en büyüğü deseydi biz 6 derdik. Burada da ortak katlarının en küçüğü deseydi mesela 12 derdik ve 40 ile 50 arasındaki ortak katı nedir deseydi o zaman 48'i seçerdim mesela. Farklı farklı soru olasılıkları vardır burada. Peki aralarında asallığa bakalım bir de. Birden başka ortak böleni olmayan sayılardır. Dikkat et, asal sayı demiyorum. Aralarında asal sayılar. Yani iki tane sayı olacak ve bunların birden başka ortak böleni olmayacak. 1 kere 8, 2 kere 4'tür 8'in çarpanları ve 21'in çarpanı da 1 kere 21, 3 kere 7'dir. Birden başka hiçbir ortak böleni yok. İşte 8 ve 21 aralarında asaldır diyebiliriz. Asaldır diyebiliriz. Ama bize 8 ve 20 deseydi mesela, 8 ve 20 deseydi ikisi de 2'ye bölünür. Olmaz. Bunlar aralarında asal değildir derdim. Dolayısıyla hangi sayıları verdiğine göre değişir ikili kombinasyonda. 12 ve 25'e bakalım. Bölenlerini burada yazdık. 25'in bölenlerini yazdık. Birden başka hiçbir ortak böleni yok. Bunlar da aralarında asaldır diyoruz. Ve unutmayalım, bütün doğal sayılar 1 ile aralarında asaldır. Bu da önemli bir kural. Aynı zamanda ardışık sayılar da aralarında asaldır diyoruz. Ödüllü sayfamıza abone olalım ve bu videoyu like etmeyi unutmayalım.